Merhaba arkadaşlar, ismim Mehmet Akif Çetin, Manisalıyım. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Akhisar Meslek Yüksekokulu elektrik mezunuyum. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi Acil Durum ve Afet Yönetimi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Goethe'nin Faust adlı eserini özetini seslendireceğim. Öncelikle Goethe kimdir? Johann Wolfgang von Goethe 28 Ağustos 1749 yılında dünyaya geldi. Alman hazarfen, edebiyatçı, politikacı, ressam ve doğa bilimci. Aynı zamanda çeşitli doğa bilimleri alanlarında araştırmalar yapmış ve yayınlar çıkarmıştır. 1776 yılından itibaren Weimar Dukalığı'nın bakanı olarak çeşitli idari ve siyasi görevlerde bulunmuştur. Goethe, şiir, drama, hikaye, düzyazı ve dörtlük şeklinde otobiyografik, estetik, sanat ve edebiyat teorisi, ayrıca doğa bilimleri olmak üzere birçok esere imza atmıştır. Bununla birlikte zengin bir içeriğe sahip olan mektup çeşidi önemli edebi eserlerindendir. Fırtına ve Coşku, Sturm und Drang döneminin en önemli öncüsü ve temsilcisi olmuştur. 1774 yılında Genç Werther'in Acıları adlı eseri ile bütün Avrupa'da ün yapmıştır. Daha sonra 1790 yılından itibaren Friedrich Schiller ile birlikte ortak ve dönüşümlü bir şekilde içeriksel ve biçimsel olarak antik kültür anlayışı üzerinde yoğunlaşarak Weimar Klasik'in en önemli temsilcisi olmuştur. Goethe aynı zamanda yurt dışında da Alman edebiyatının temsilcisi olarak kabul edilmiştir. Değeri ölümünden sonra azalmaya başladığı sıralarda Goethe 1871 yılından itibaren Alman ulusal kimliğiyle Alman kraliyetinde taçlandırılmış, sadece eserlerine yönelik değil aynı zamanda örnek alınacak yaşantısına yönelik de bir hayranlık oluşmuştur. Goethe bugüne kadar en önemli Alman edebiyatçı olarak kabul edilmiş, eserleri ise dünya edebiyatı zirvesinde yerini almıştır. Goethe muhtemelen kalp krizinden 22 Mart 1832'de hayata veda etmiştir. Son sözlerinin daha fazla ışık ifadesi olduğu tartışmaya açık kalmıştır. Faust'un özeti ise şöyle arkadaşlar. Faust, Goethe'nin ölümünden bir yıl önceye kadar yayınladığı uzun soluklu sindirerek yazdığı eseridir. Faust mutluluk demektir. Mutluluğu bulmak için uğraşan Faust'un maceralarını ve yaşadıklarını anlatır. Şeytanla işbirliği yapan Faust, aradığı ihtiras ve aşkı bulmak için çeşitli yollara başvurur. Goethe bu eserinde beşeri insan karakterini oldukça detaylı bir biçimde betimlemiştir. Sade ve bütüncül bir anlatımı seçmiştir. Mutluluğu aramak için bir insanın neler yapabileceğinin hayalini kuramazken bu kitap ile buna şahit olacaksınız. Faust bütün bilim, felsefe, akıl alanındaki her şeyi öğrenmiştir. Öğrenecek yeni bir bilgi elinde kalmamıştır. Yeni bir bilgi elde etmek için uğraşsa da bulup onu da en ince detayına kadar öğrenmiştir. Artık bütün gün sıkılır Ve ne yapacağını düşünmekten kendini alıkoyamaz. Hayatta hiçbir şey onu mutlu etmiyordur. Karamsarlık içinde geçen geçen günleri hayattan tat alamaz. Hiçbir dünya lezzeti ona anlamlı gelmez. Aşık olmak, zevk almak, delice mutlu olmak istiyordur. Son umut olarak büyücülüğe başvurur. Ruh çağıracak ve aradığı tadı ve bilgiyi bu işte bulacaktır. Bu arada şeytan, Mephisto ve Tanrı Faust'un durumu hakkında konuşmaya başlar. Mephisto, Faust'un isteğinin hayattan zevk almak, tüm diyarları dolaşmak olduğunu, onu yoldan çıkararak sapkınlığa uğratacağını söyler. Tanrı ise Mephisto ne yaparsa yapsın Faust'un iyi ruhunun buna izin vermeyeceğini, sapkınlığa uğrasa bile da bulamaz. En son verimli işler peşine düşer. Bir bataklığı elverişli bir alan haline getirmeye çalışır ve başarır ve aradığı mutluluğu tam bu esnada bulur. Bu arada Mephisto ise onun mutluluğa eriştiği ruhunu teslim almak ister ve onu mezar gibi kazılan çukura atar. Faust son nefesini verir. Ancak Mephisto onun ruhuna yine sahip olamaz. Son perdede Margareta kalkar ve gökyüzüne yükselir ve sonunda bu şarkı söylenir. Sözden ibarettir bu gelip geçen. Orada eksik olan burada tamam olur. Tasvir edilemeyen burada fiil olur. Ebedi kadınlıktır bizi göklere çeken.